Ne?
Oh yes, başlıyor. Evet.
Ağzını ağzını ağzını. Hop.
Allah Allah, kaymak gibi oldu lan Bekir.
Hop.
<laughs> Tren yolu yaptı amına.
Gel gel.
Tren yolu yaptı.
Ne ne adam?
Ağzını burada. Ağzını burada tamam mı?
Öyle öyle ortadan da bir tane geldi valla.
Hop.
Saat.
Dur dur. Hı.
Bilememiş.
Kardeşim abi karizma yaptı seni.
iki bin on birin
Yeni şekilleri. Ç K'dan. Evet.
Al. Bekir'in sonu.
Kafamı zaten yamuk. Bol bol çekmeyin bak.
Ahmet Ahmet ne yaptın lan sen?
Karpuz attım lan kafamı.
Karpuz gibi bir şeyler yaptın ha.
Karpuz da.
Bekir böyle kalsın mı? Tamam, komple al. Bu da, bu da mı bu da mı?
Bu lan maşallah.
Kalsın böyle.
Ha kalsın.
Malı büyütmüş ha.
Devam et.
Karpuz.
Bekir'in sonu.
Şu kapıyı kapat tarafını klimayla çalıştır lütfen.
Var mı beyefendi başka? Onun o kırık ortaya çıktı belki. Kaç tane kırık var oğlum kafanda?
Çok.
O kadar çok pezevenk yapıyor ki.
Nasıl bakayım ne oldu?
Benim üstüme pezevenk var mı?
Kapı yok. Bekir ne oldu? Kafaya onu.
Evet Bekir Bey, hiç konuşmuyorsunuz.
Ne konuşayım ya?
Konuşun beyefendi lütfen.
Şu klima çalıştır Ahmet ya, yandım ya.
Neden ona? <laughs> Aç.
Bu yukarıdaki pencereyi de kapatıp hava oradan gidiyor.
Evet.
Aç kamerayı. Hop.
Ohohoho.
<laughs> Dalarım sana.
Bir saniye lütfen.
İyi, iyi
Ben biliyorum bak.
Dur.
patladı.
<laughs> Dur. Dur dur.
İyi patladı Kur'an'ımı.